Arılar kovanlarının, yuvalarının yerini belirlerken sadece nesneleri mi dikkate alıyorlar? Çevredeki ağaçtır, taştır, sabit olan herhangi bir nesnedir. Onları mı dikkate alıyorlar? Yoksa şu kovanın sağındaki boşluk var. O boşluğu da dikkate alıyorlar mı? Bugün onu anlamaya çalışacağız. Şimdi kovanın baktığı yön güneydoğu istikameti. Arılar böyle yuvalarını şaşırmıyorlar. Kolayca gelip yerleşiyorlar. Şu solda bir tane daha kovan var. Küçük bir deliği var. Oradan gidiyor. Sola doğru gidiyor. Bu kovan en sağdaki. Önden bakınca en sağdaki kovan. Ve şu sağ tarafı boş arkadaşlar. Şimdi bu sağ tarafa bir kovan koyacağız. Bakalım bu arılar sağ taraftaki kovana girmeye çalışacak mı? Yani sağ taraftaki boşluğu bunlar kaydediyorlar mı? Yani bizim kovanımızın sağı boş, kovanımızın sağı boş gibi bir kodlamaları var mı? İşte onu anlayacağız. Evet dostlar, şimdi sağ tarafa kovanımızı koyduk. Çok da yakına koymadım. Arada 15 santim kadar boşluk bıraktım. Ama gördüğünüz gibi arıların neredeyse tamamı sağdaki boş kovana yöneldi. O kovanda kendilerine ait herhangi bir şey yok. Hatta kovan boş. Girişi de çok az açıklık var. 5 çıtalık bir kovan. Yani kovanın büyüklüğü de benzemiyor arkadaşlar. Dikkat ederseniz arıların kendi kovanlarında işte mavi bir giriş var. Mavi renk. Sonra ortada gri var. Açma kapatma aparatı. Yani onları da sağdaki kovana bakarsak işte beyaz var. Dıştaki çember gri renkli. Aslında bunlar arılar için son derece ayırt edici olması lazım. Ama gördüğünüz gibi sağdaki kovana bindirdiler. Demek ki arılar yuvalarını tespit ederken boşluğu dikkate alıyorlar. Kovanımızın sağ tarafı boş kardeşim diyorlar. Ve biz buraya boşluğa bir kovan koyduğumuzda da onu kendi kovanlar gibi algılıyorlar. Çünkü neydi? Kovanın sağı boş. İşte sağı boş olan kovan şu anda 5 çıtalık küçük bir kovan ve arılar ona yöneliyorlar. Tabi iyice bir kontrol ediyorlar. Bir girip çıkıyorlar. Bakıyorlar kendilerine ait bir koku yok, petek yok. İçeriden gelen giden fazla yok.
Kovanın boş olduğunu, yuvanın orası olmadığını anlıyorlar. İşte ileriki zamanda bundan vazgeçiyorlar. Ancak ilk başta şaşırıyorlar. Biz buradan anlıyoruz ki kovan arılar kovanlarını tespit ederken, yerlerini işaretlerken boşluğu dikkate alıyorlar. Biraz daha yakından bakalım. İşte asıl kovanları ve sonradan koyduğumuz kovan arkadaşlar. Arıları mutlaka sağa doğru bir çektiriyor. İçine girmeye çalışanlar var. Şimdi tekrar o kovanı kaldıracağız. Bakacağız uçuş normale dönecek mi? Evet arkadaşlar. Boş kovanı aldık oradan. Görüldüğü gibi arılar oraya yoğunlaşmıyorlar. Doğrudan kendi yuvalarına giriyorlar. Evet, hiç sağa giden yok. Çünkü kendi yuvalarının sağ tarafı boş. Buna göre kodlama yapıyorlar. Yer işareti bu şekilde. Biraz daha yaklaşalım. Evet, daha yakından bakıyoruz. Arılar eskiden olduğu gibi ve renkleri de dikkate alıyorlar. Ama illaki sağ taraf boş mu değil mi? Sağ taraf doluysa ona yöneliyorlar. Yani sağdaki kovana yöneldiler az önce. Ama sağ taraftaki boşluğu görüyorlar ve kovanlara yöneliyorlar arkadaşlar. Oradaki ince detaylar, yani kovanın girişindeki işte mavi renk, gri renk, onlar için ayrı bir işaret. Ama özellikle sağdaki boşluğu dikkate aldıklarını gördük. Bakın şu anda hiçbir tane arı sağa yönelmiyor. Neden? Çünkü sağı boş olan kovan şu anda kendi yuvaları, oraya girip çıkıyorlar. Arkadaşlar bu konuda kendi tespitleri olan, görüşleri olan, farklı tecrübesi olan arkadaşlarımız varsa yorumlarda paylaşabilirler. Yani arılar böyle yuva yerini belirlerken, koordinat oluştururken başka neleri dikkate alıyorlar? Farklı tecrübesi olanlar varsa paylaşsınlar. İzlediğiniz için ve destek olduğunuz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.